Dilhâne... Gönül hanemin kırık mektubu. İncinme ey gönlümün baharı. İncitmek için yazmıyorum bu kez sana. İçimde kalan sevdan beni sürüyor burdan sonunda. Sana veda ediyorum. Veda etmek için sana son kez yazıyorum. Dilhâne, İnan, kalbim bir yığın ateşten daha beter yanıyor. İçimde birikmiş küflü dumanlar her an tütüyor. Hiç sönmeyen izmarit gibi içim. Yüzlerce ayakbastı üstüme, yine de içim sönmüyor. Çarpıyor bir bir gönlüme tufan gemileri. İçime çarpan her gemiyle kalkıyor umutlarımın biri. Çaresiz değilim desem inanır mısın? İnanma. Vallahi sensiz ölü gibiyim. Tutunmaz oldu kalbim içime. Kara olan gece mi yoksa içim mi benzedi geceye? Ölüm dirilir ah yar seni görünce. Keşke, keşke gözlerinin dibine mezarım dikilse. Keşke bir bulut olsam ve karışsam göğe. Bulut olsam belirirdim her an senin dibinde. Ama ne ben ölüyüm, ne sen diri. Ben ölsem de ne olur ki? Sen ölsem de içimde kalırsın diri. Dilhâne. Gönlüm çırpınıyor içi boş bir kafeste. Gri bulutlara eş düşen gözlerinse sürekli düşüyor önüme. Ah gözlerin, bu kadar düşmeseydi belki önüme, bu acı bu denli ilişmezdi kalbime. Fakat artık nafile. Yumsan da gözlerini, gözlerin dikildi bir kez önüme.
Belli ki ölüm çökene kadar üstüme sen gitmeyeceksin içimden. Ama ben bu acıyla artık yapamaz oldum. Sen yoksun, ben duramaz oldum. Başımı alsam da elime gitsem keşke. Keşke başım yere düşse. İçime düşen bu aşktan ben artık heder oldum. Kör menziller hedef almış kalbimi. Ne tarafa dönsem bu şehir yutar beni. Sanki sadece bana atılmış Eros'un oku. Düz taşlar bile sana benzer oldu. Geceye sardığım umutlar keşke gündüz üstüme dökülse. Ne olur bir günde güneş benim için görünse. Sarsa içime düşen bu kara sevdayı. Belki içime vursa güneş aralanır kalbimdeki pencere. Ah Dilhâne, ben sefil oldum. Aşktan haber oldum. Bir tek resmin vardı bende. Ona da zaman el koydu. Soldu resmin, tıpkı ben gibi. İnan bana Dilhâne, hatırlamıyorum artık seni. Ne ahuyu andıran gözlerin, ne de bahtından kara saçların. Girmiyor artık düşüme. Çünkü ben seni sevdim. Ne gözlerin ne de saçların sebepti seni sevmeme. Seni sevmem için bir bakman yeterdi. Sen bakınca bana, kalbim tüm alevlere içinde yer verdi. Bir bir tanıştım alemi yakan her harla. Bana uğrayan hiçbir ateş, uğramaz oldu başka birine bir daha. Açsam da göğsümü, şimdi dökülsen yere. Ah döküldüğün yere kirlenirim, sana değdi diye. Ziyanı yok ama artık. İçim döndü siyah bir küllüğe. Beni sende yakan herkes kalbimi bastı, İçimdeki küllüğe. Basa basa birikti küllerim içeride. Basılan hiçbir kül sönmedi. Tüter hala içimde.
Dolu bir küllüğüm ben artık. Gelsen de sönmem, gelmesen de. Doldu soluğuma kadar içim. Beni soran olursa hala tüter dersin. Tüttü, tüttü, sönmedi. Bu gidişle de artık sönmez dersin. Ah Dilhâne, beni güzel hatırla. Gönül evimden son mektup yolluyorum sana. Ne olur bunu güzel sakla. Biliyorum, sen gelmezsin artık. Ben de gel demem zaten sana. Ama içimin külleri bir gün savrulursa rüzgarda yüzüne, beni hatırla diye son kez içimin ateşinden bir parça yolluyorum sana. Olur da bir gün aklına düşersem, beni hiçbir yerde değil, mezarlıkta ara. Çünkü ölmemiş olsam da hala, bil ki içim çoktan öldü. Nefes alıyor olmam da aldatmasın seni. İnan, bir yangından daha sağlam çıkmaz artık kalbim. Bu direnip çıktığım son ateşti. Artık elveda. Seni seven kalbimin yeri artık yerle bir. Kalktı seni bekleyen son gemi. Tüm limanları artık ateşe verebilirsin. Yansa da o limanlar, yanmasa da, ben bu gemi batana kadar çıkmam artık karaya. Elveda iki gözüm. Sana dünya yüklü bir sevda bırakıyorum. Bütün ayrılıklar ölüme sebep olmalıydı. Ölümün sebep olduğu bir sevda bırakıyorum. Elveda. Elveda gönlümün son yazı. Seni seviyorum.